Evet arkadaşlar, bugün pide yapıyoruz. Hamurumuzu maya, un, tuz, yağ, suyla yoğurduk. Yarım saat mayalandırdık. İç harcımızı hazırladık. Hamurumuz mayalandıktan sonra bu şekilde açıyoruz. Görüyorsunuz şu anda. Açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. Bazen unlardan kaynaklı hani sert açılabiliyor. Bu un da biraz iyi değildi, hani açılması zor bir undu. O yüzden zor açıldı. İç harcımızda biber, domates, maydanoz, soğan, bunları rondodan geçirdim, ezdirdim yani. Kıymayla beraber karıştırdım. Salça, yağ, sonra istediğiniz baharatlar, onları koydum. Bu şekilde gördüğünüz gibi açıyoruz. Zaten hani çok zor da açılmıyor. Daha sonrasında kenarlarını kapatıyoruz. Ben bunu bir tane videoda görmüştüm. Kadın böyle kapatıyordu. O yüzden ben de bu şekilde kapattım. Siz değişik şekillerle de kapatabilirsiniz. Kenarlarını fırına sürerken yumurta sarısı sürüyoruz arkadaşlar. Yumurta sarısı sürmezseniz beyaz kalıyor. Bir de fırından çıkmasına yakın tereyağı sürün kenarlarına. Gördüğünüz gibi pide şeklini aldı. Şimdi tepsiye koyacağım bunu. Tepsiye koyduktan sonra iç harcını katacağız. İç harcını da koyduktan sonra, yani yerleştirdikten sonra 200 derece fırında üstü kızarana kadar, içi pişene kadar pişiriyoruz. Ben biraz orta, yani fırının orta rafında pişirdim. Sonra üzerine kaşar rendeleyip en üst katına çıkardım. Kaşarlar eridikten sonra da aldım. Tereyağı sürdüm dediğim gibi. Biz beğendik yani, güzel olmuştu. Siz de deneyebilirsiniz. Bu hamurla lahmacun da denedik. Lahmacun da güzel oldu. Yiyenlere afiyet olsun. Denerseniz kalp atmayı unutmayın.